Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ya bozulmayan tuzlu pratik kurabiye yapıyoruz. İlk başta e, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Tabi bildirim çanını da açarsanız sevinirim. Şimdi hemen malzemelere geçelim. iki yemek kaşığı tereyağı. iki yumurtamız var arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısını şöyle ayırıyoruz. Bir yumurtanın sarısı sadece. Üstü için ayırıyoruz. Kalanını diğer tabağıma boşalttım. Kalanı gördüğünüz gibi. Şuradan iki silme tatlı kaşığı, pardon iki silme çay kaşığı tuz atacağız. Bir çay bardağı zeytinyağımız var. Yarım çay bardağı sus, e, çörek otumuz var. Birazcık susamımız var ve şu an gözükmese de şöyle göstermeye çalışayım. Bir tatlı kaşığı sirkemiz var. İlk başta tereyağımızı içine döküp içine döküp iyice karıştıracağım şimdi. Pardon, hepsini şimdi sırayla dökeceğiz. Bu üstü içinde yumurtayı da döküyorum. Bu işlem için elinize eldiven giyseniz iyi olur arkadaşlar. Zeytinyağını döküyorum. Sirkeyi döküyorum. Ve tuzumuzu atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu bir. Şu bir. Şu da iki. Şimdi çörek otumuzu içine döküyoruz arkadaşlar. Ve bunları iyice ele, ellerimizle karıştırıyoruz. Siz tek elinizle de karıştırabilirsiniz. Ben iki elimle karıştıracağım. Gördüğünüz gibi iyice karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştıralım. Karıştırıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve aldığı kadar un atıyoruz arkadaşlar. Şu an kameraman atıyor. Karıştırıyoruz. Bakalım yeterli olacak mı? Biraz daha atalım. Hı. Karıştırıyorum arkadaşlar. Aldığı kadar un, mesela siz daha çok yapmak istersiniz. Bu tarifin iki katını yaparsınız. O zaman Yani hamurun yumuşak olması gerekiyor arkadaşlar. Sert bir hamur olmayacak, ele yapışmayacak. Çok az daha atabiliriz. Tamam, yeter. Karıştırıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi artık elime yapışmıyor bakın. Şu an bunun unu yeterli oldu. Yaklaşık bir buçuk iki kase döktük unumuzu. Şöyle iyice biraz daha dökelim. Çok. Tamam. Çok az daha döktük. Yeterli. Şu an hiç yapışmıyor. Daha demin biraz yapışıyordu. Gördüğünüz gibi eldivenlerim şu an tertemiz. İyice yapıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir kıvam almaya başladı. Arkadaşlar parmak aralarıma yapışıyor kapandığından. Zaten e, videoyu sona kadar izleyip yapanlar da anlayacak yapışmanın ne olduğunu. Tamam. Biraz daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şekillerini vermeye başlayacağım ben. Şöyle bir parmak büyüklüğünde şöyle alıyorum. Şöyle çiğ köfte sıkarmış gibi arkadaşlar sıkıyorum. Şöyle arkadaşlar tepsimize, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bunları diziyorum. Şöyle tek tek. Karantina günlerinde bu tarifleri kullanırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten kanalı açmamın, açmamın sebebi de oydu. Şöyle tek tek diziyorum. Çok oldu. Böyle arkadaşlar sıkıyorum. Siz daha büyük yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben bir parmak uzunluğunda yapacağım. Şöyle göstereyim hatta.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir parmağımdan hatta az şöyle gözüküyor mu bilmiyorum da. Bir parmağımda, bir parmağım kadar yani. Bunları yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice tepsimize yerleştirdik. Şimdi yumurtanın sarısını iyice böyle karıştırıp fırçamızı aldım, fırçamı aldım elime. Şimdi sürüyoruz. Hepsine şöyle. Hemen hızlıca süreceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az kaldı. on dakikadan bile az sürdü bunu yapması, yani tepsiye yerleştirmemiz. Şimdi bir on on beş dakika kadar fırında pişecek. Fırınımızda pişireceğiz. yüz seksen derecede fırınımızda pişecek. Sonra servise hazır bir şekilde güzel bir atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz. Şöyle iyice alayım. Şöyle az olanları. Şöyle arkadaşlar. Eldivenlerimi. Şöyle arkadaşlar, şimdi susamlarımı atıyorum. Ben çok fazla susam atmayacağım, yani ne çok fazla ne çok eksik. Siz yine istediğiniz kadar atabilirsiniz susamı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar susamlarımızı serptik. Şimdi bunu fırına koyuyoruz yüz seksen derecede on on beş dakika civarında. Fırından çıktığında sizlere de göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde üst on beş dakika boyunca, yani üstü kızarana kadar, sizinki bir tık daha fazla, yani fazla sürebilir. Hiç sıkıntı yapmayın on beş dakika sonra neden pişmedi diye. Gördüğünüz gibi üstü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi güzel de oldu. Bir de şöyle çekeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tabi bildirim çanını da açmayı unut bildirim çanını da açarsanız e, videolarıma en erken siz ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay.